Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün CapCut'ta e, Video Star gibi nasıl yazı, yazı tipi yapılır onu göstereceğim. Kısa bir video olacak ama güzel bir yazı tipi. E, CapCut'a giriyoruz. Ne yapıyoruz kısmından herhangi bir şey seçelim. E, ben mesela e, Berfin'in fotoğrafını seçeyim. İşte video da seçebilirsiniz. Ben hep bir nokta bir yapıyorum. Hı. Fotoğrafı biraz büyütelim. Yani bunun yapımı sizin kararınız. Fotoğrafın düzeni siliyoruz. Ha. Şimdi arkadaşlar şu e, gördüğünüz tek yazısına tıklıyorsunuz. Buraya ben istediğinizi yazın arkadaşlar. Ben mesela Berfin Mis yazalım öylesi. Koyduk şöyle. Böyle full ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra da style. Hı. Buradan e, en arkada bir yer var. Oradan şu I'yi ve B'yi seçiyorsunuz. Sonra shadow diye bir yer var. Oradan da gördüğünüz üzere siyaha tıklıyorsunuz. İstediğiniz rengi seçin. Siyah. Opaklığı sonra istediğiniz gibi ayarlayın. Ben genelde böyle ayarlıyorum. Altta da şeyler var. Burada ayarlayabilirsiniz. Ve bitti. Ee, eğer animasyon eklemek istiyorsanız loop kısmının en arkası, en sonunda böyle bir wave var. Ay, bunu yapabiliyorsunuz işte. Yani süresini falan ayarlayabiliyorsunuz. Ama ben genelde benim en sevdiğim yazı tipi CapCut'ta bu. Bakın arkadaşlar, bu şekilde bir yazı türü. Neyse, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.